Dondurma ne tüketiyorsun Tuğba diye çok soru geliyor. Bir gıda mühendisi anne olarak benim ne yaptığımı merak etmeniz son derece normal. Çok teşekkür ediyorum güveniniz için. Benim tercihim, aşağıda açıklamaları da size detayını bıraktım. Hatta profilimizde videosunu paylaştım. Lorlu meşe ballı. Meşe balı burada pişmediği için de çok rahat dondurucuda kullanılabilecek bir antioksidanı çok yüksek bir bal. Lorlu meşe ballı güzel bir tarifimiz var o. Ama illa ve illa dışarıdan bir dondurma alacaksam, bir yerdeyim, bir tatil beldesindeyim, bir dondurma yemem gerekiyorsa kızımla beraber kaymaklı ya da tercihen Maraş dondurması tercih etmeye çalışıyorum. Çünkü diğerlerinin üzerinde o çikolatalar, parçalar, şelaleler filanlar filanlar çok fazla katkı maddeli geliyor. Çok fazla irite ediyor doğruyu söylemek gerekirse. Bu topraklarda yüzyıllardır tükettiğimiz güzelim Maraş dondurmasının temiz kaynaktan onu tercih ediyorum. Tabii ki miktar olarak da abartmıyorum. Konu uzun. Lütfen sorularınız varsa yorumlarda görüşelim diyorum. Teşekkürler.